Şeridi açtılar.
Hadi Hacı abi, hani bir şey yok mu?
Al.
Yok, otobüse de açamıyorum.
Tamam, biz de açacağız.
Kim açıyor?
Aç kapıyı.
Gel gel burada gel. Abi gel şimdi bağırma bağırıp duruyor ya. Gel burada araba. Açarlar mı? Tamam, dağıtacak arabayı abi, dağıtacak. Dağıtacak arabayı. Ben üstü açacağım.
İnşallah ya.
Şeye verdik mi? Bizim Iğdır'a verdik mi?
Beyefendi, AFAD yetkilisi kim? Yani burada konuşuyoruz.
AFAD burada yok şu an. Kızılay var sadece.
Sabahtan beri 10 defa 112 aradım. Ben tip 1 diyabet şeker hastasıyım. Engelliyim de aynı zamanda.
İsim neydi?
Can Muhammed İlger. Aracımızın yakıtı yok. Saatlerdir bekliyoruz soğukta. Ben 3 saattir soğukta oturuyoruz.
50 kişi var yolcu.
Tamam, ben almadı alıp gelirim.
İki koli al gel buraya. Hasan abi burada mı? Hasan abi de vardı.